Oldukça zorlu günlerden geçiyoruz. Bir tarafta pandemi, diğer tarafta ekonomik krizler, diğer tarafta sokağa çıkma kısıtlamaları, sürekli ev merkezli bir yaşama alışma çabalarımız ve korkular ve korkular ve korkular. Diğer taraftan muhteşem bir evren, görkemli işleyiş, genel vahide gördüğümüz harika bilimsel keşifler, harika yazılmış ayetler, yani kainatın konuşma, konuşması ve diğer tarafta bu muhteşem kainatı, yani makrokozmozu mikrokozmozda yansıtan bizler. Yani evet, küçüğüz ama bu muhteşemlik içerisinde o muhteşemin esas sahibiyle birlikte makrokozmos ve mikrokozmozun birleşmesiyle ortaya çıkan muhteşem bir birliktelik. Ve elbette ki bu birliktelikte bize genel vahyin anlattıklarının yanı sıra özel vahyin içsellikte, önce belki kelamla, daha sonra Mesih'in müjdesiyle yüreklerimize sundukları dönüşüm, değişim, göklerin egemenliği, sonsuzluğun getirdiği sevinç gibi kavramlar. Bütün bu kavramlar bir tarafta korkular, bir tarafta genel vahiy, evren, bilim, diğer tarafta özel vahyin bizi sürekli teşvik etme çabaları, Mesih'in yürekleri fethederek yüreklerde e, sonsuzluk bilincini oluşturması ve korkma küçük sürü demesi ve hatta fırtınalı bir denizde e, o fırtınayı o çok derin anlamda, içrek anlamda azarlaması ve e, neden korkuyorsunuz az imanlılar diye talebelerini azarlaması. Evet, aynı şekildeki teşviği biz e, Mısır'dan çıkışta da Tora'nın içinde de buluyoruz. Tora'nın içinde on dördüncü bölüme geldiğimizde Mısır'dan çıkışın özellikle on üç on dördüncü ayetlerde çok net olarak bir ifade görüyoruz. Musa'nın ağzından dökülen korkmayın cümlesi. Bu cümleye baktığımızda, bu sözcüğe daha doğrusu baktığımızda, evet, arka tarafta kovalayan bir Firavun ordusu, ön tarafta bir deniz ve dar alanda sıkışmış insanlar. Aslında bizim günlerimizi, darlık günlerimizi, zorluk günlerimizi anlatan bir tablo karşımızda. Ve böyle bir tablonun içerisinde evet sorguluyoruz. Genel vahiyden, özel vahiyden, Mesih yüreğinden sorguluyoruz. Biz bunun için mi buradayız? Bunun için mi bu içsel derinlikte mana yolculuğundayız? Yani maddedeyken belki daha korunaklı mı olacaktık acaba? Yani şüpheler, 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 çelişkiler ve korkular ve bir tarafta muhteşem evren ve insan bütün bunların arasında çoğu zaman bu karmaşanın ortasında çaresizlik çığlıkları atıp duruyor adeta. Fakat kelam şöyle diyor, Musa'nın dilinden dökülen sözcükler, korkmayın, yerinizde durup bekleyin. Rab bugün sizi nasıl kurtaracak bakın, bakın, görün. Ne kadar önemli bir aslında hatırlatma burada. Korkmayın, durun, bir bakın, bakalım Rab size, yüceler yücesi size, ışıklar babası size, Mesih'inde ve ruhunda nasıl bir kurtuluş, bir veri sağlayacak bugün? Evet, biz çoğu zaman panikliyoruz. Çoğu zaman durmayı reddediyoruz. Ama adeta bu sözcüklerde her dönemde, her korkulu anda, insanın her korktuğu zamanda bir formül veriyor kelam. Musa'nın ağzından gelen sesle önce korkmayın diyor. Durun bir bekleyin. Bakalım bugün hangi veriler gelecek? Size ne ulaşacak? Sizi ne kurtaracak? Bir bakın. Ama sadece bakmayın. Bu cümlede görün cümlesi de var. Görün, görmeye çalışın, görünenin arkasına devam edin. Ve daha sonra burada yine bu sözcüklerde yüceler yücesinin yazılara göre Musa'ya seslenişini duyuyoruz. Niçin bana feryat ediyorsun? İsraillilere söyle ilerlesinler. İsrail yani yaratana yürüyenlere, yani mana yolunda olanlara söyle, onlar ilerlesinler. İlerlesinler. Bakın ne kadar ilginç, güzel bir formül bu zorlu günler için. Önce şu korkmayı, panik halini, daha doğrusu korkmayı bir kenara koyup bir durun, bir bekleyin. Panik halinde olmayın. Aşı olacağız mı, olmayacağız mı, o aşı kötüymüş, şu kötüymüş. Bakın bekleyin, daha ne aşı var ortada, ne başka bir şey var. Olacak, veriler gelecek, daha ne çok gündemler değişecek. Niye boş konuşup duruyoruz bazen? Öyle miymiş, böyle miymiş, şöyle miymiş? Kelam bizi uyarıyor. Durun. Bir, korkmayın. İki, durun.
Yani paniklemeyin. Üç, bugün bakalım ne veriler gelecek? Onlara sadece bakmayın, görün. Gerek haberlerle, gerek etrafınızdaki, dünyadaki gelişmelerle. Ve ondan sonra Musa'ya söylediği gibi siz ilerleyin, takılıp kalmayın. Bakın adeta bir kedi gibi gözleriniz farları gördüğü zaman tehlike anında nasıl kalıyor insanlar panik halinde? İşte bu korkma durumundan vazgeçin. Bakalım yüceler yücesi ne yapacak? Hani kadim sözlerde, Anadolu sözlerinde vardır ya, görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler.